Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuna, Asphalt Xtreme videosuna hoş geldiniz. İyi seyirler kardeşlerim. Bugün ustalık yarışlarına yine devam ediyoruz kardeşlerim. Herkese iyi seyirler. 6 jeton veriyor kardeşlerim.
Renk de veriyor.
Yarış başlıyor.
3, 2, 1, yarış başlıyor.
Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Küçük kardeşim. Git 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 yanımdan git de süreyim şunu düzgün. Taklamızı attık kardeşlerim. Hızlı hızlı gidiyoruz.
Birinci, ikinci,
Üçüncüyüz, dördüncüyüz, üçüncüyüz.
dördüncü. He, dördüncü müyüz? <laughs>
Yıkım yapalım biraz kardeşlerim. Sen benden kaçamazsın, ben senden kaçarım. Yani ben birinci olurum demek istiyorum kardeşlerim. Hadi kaçalım şundan hadi.
Kaçamıyoruz.
Hadi.
Hadi.
Hop. İlk rampayı atladık kardeş. İlk engeli atladık kardeşlerim. Oo, nasıl yaptık bunu?
Az daha çarpıyorduk valla. Birinci yere yaklaştık.
R5.
Az kaldı. Kalmadı.
R5'te enkaz yapmak çok zor rakiplere kardeşlerim. Hayır diyelim, oyuna dön diyelim. Sizin vaktinizi çalmıyorum kardeşlerim. Şey yapıyor bunu. Bunu telefon yapıyor. Ben bilerekten yapmıyorum kardeşlerim. Bunun için sizden yine de özür diliyorum. Aha bak. Yine de özür diliyorum kardeşlerim. Frensiz dönüyorum. Frensiz.
Birinci.
Ve birinciyiz.
Renk verdi bize. Renk. Renk verdi ha.
Evet kardeşlerim. 550 kredi.
Gerçekten renk verdi.
Şu ekranı bir döndüreyim kardeşlerim.
Ben döndü.
Boş ver diyelim. Görsel kişileştirme. 6 jeton ve 8100 kredi verdi kardeşlerim.
Şu anda 41 jeton oldu.
Muhammed Emin, in aşağı.
Sırada yarıştan sonra.
Fabrikadayız.
Tamam, indim.
Yarış başlıyor.
Ben de.
Ama nasıl çizeceğim?
Geçmek için ekrana dokun. 3, 2, 1, go!
Gov şimdi olmadı. Gov şimdi oldu asıl.
Go, go. Al sana.
Kolum oturturdum.
Kıçını tekmelerim işte öyle.
Kışın ne demek lan?
Ananı, ananı.
8. olduk. Bence de şu an
Birinci olmamız çok zor artık kardeşlerim. Kusura bakmayın.
6. Bir 6.
8.yiz.
Birinci olur.
7.yiz. 6.yız.
6. Zorladı ama geçemedi bizi. Böyle bir oyun yoktur ya. Hiç iyi gidemiyoruz.
İyi gideriz de sen bir yanımdan bir gitsen.
El gittim. Kapıdan izliyorum.
Bak şimdi nasıl üçüncülüğe geldim, gördün mü? Enkaz yedim ama hızımdan dolayı enkaz yedim kardeşlerim.
Kadın çok iyi mi?
Çok yüksek. Dördüncü.
Üçüncü görünüyor.
Az daha çarpıyorduk ya.
Çarptık zaten.
Üçüncü gözükü de ilk şu. Dön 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 ananı.
Anam anam anam.
Varyant.
Bayraklar size. Oha, birinci bize fark attı.
Ananı. Yaklaştık birinciye kardeşlerim, geçebiliriz.
Nerede birinci? Aa.
Hadi be, üçüncü olduk kardeşlerim.
Birinci.
Kusura bakmayın, elimden geleni yaptım.
Ben de video çek.
Lütfen videoyu izlemeye devam edin kardeşlerim.
Benim
Sizlerin yardımınıza ihtiyacım var.
videom da var abim kanalından.
Tekrar oynayacağım aynı bölümü ve sonlandıracağım videoyu kardeşlerim.
Değil mi abi? Var. Abi benim de yok lan, oynama.
Yarış başlıyor.
Süresi doldu mu başlıyor tabii.
Bitiş çizgisini ilk geçen sen ol. Demir kutu, fabrika, Detroit, USA. Geçmek için ekrana dokun. Dokunduk. Allah belanı, tövbe tövbe. Mitsubishi uzaktan he. Aferin.
<laughs> Bak arkasına.
Beşinciyiz kardeşlerim. Dördüncüyüz kardeşlerim. Üçüncüyüz. Yok, beşinciyiz hala. Dördüncüyüz.
<laughs> Ya abi sen
Efsanevi bir dönüş yaptık şuradan. Efsanevi.
Crusher'da efsanevi diyorduk. Bunda da efsanevi diyoruz. Saçma oldu bence. Çok.
Sen sus bir.
Sen sus ya. Karıştırma.
Muhammed tartışalım.
Üçüncüyüz kardeşlerim.
Değiştirdim çünkü buradan indim oğlum kötü Kötü yaptım ben onu burada. İyi yapamadım.
Enkaz yedik ya.
Bu ne?
Kusura bakmayın kardeşlerim.
Tatlı içinde.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Çileğin içinde tatlış ve limon.
Zıpladık.
Kalp çizdim.
Tatlışa bakalım.
Buradan.
Ve tatlış
Marco senin.
Şuradan.
Muhammed, hani tabağın yavrum?
buradan.
Ver bana koyayım ona. Haçam niye acık duruyor oğlum? Hasta olacaksın su.
Ne koyacağım?
Kazanmak için
Kapat.
Üçüncüyüz kardeşlerim.
ekrana dokun.
Geçmek için ekrana dokun. Hadi bu sefer birinciyiz.
Hadi.
Abanla yiyin abanla Büşra'la yiyin.
Ablacığım.
Hayır, ikinciyiz kıl payı.
Git masanın yanına. Aman istersen iste.
Videomuzun burada da sonuna geldik.
Dur.
Bu videomuzda ustalık yarışları yaptık kardeşlerim.
Sırada bir kazandık.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu bu noktaya kadar izlemişseniz sizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoş kalın. Hoş kalın.
Hoşça kalın.
Resmen şarkıcı oldu abim.